Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft'ta Şehircraft'ın yeni bir bölümüyle karşılaşacağız. Önceki video başlamadan bu videonun devamı için, nasıl bu serinin devamı için video şöyle güzelinden 5000 like üstü atmayı unutmayın.
Uhu.
Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca ve ayrıyetten bu videoyu izlediğiniz gün Roblox kanalına yeni bir videomuzu atmış bulunmaktayız. Haberiniz olsun Roblox severler o kanala gelmeyi unutmasın efendim. Laf fazla atmayalım. Hadi Şehircraft'ın yeni bir bölümüne geçelim. Şimdi geçen bölüm neler yaptık? 1. A101 yaptık. Aa, bu arada şey gelmiş. Pompacı gelmiş. Gel.
Oğlum bunlar ne lan?
Bunlar ne? Dur girme, çık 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 çık. Sarı bu. Bu diğer NPC'ler gibi yeşil değil.
Ya indiririm yalnız ben bunu ha.
Ay ay hayır hayır. Bu bizlik iş değil. Bu bölüm bir şey yapacaktık. Farklı bir şey yapacaktık da vazgeçtim. Biz en iyisi polis merkezi yapalım. Şu cinayeti çözmeye yardımcı olsunlar bari. Cinayet mi artık neyse. Oğlum kan olması normal değil. Bugün pompacıya girmiyoruz canlar. Pompacı bizde değil. A101'imiz burası. Logoyu ekledik. İçi klasik. Bu arada şu tabelaları değiştirdik. Nadide parçalar burada. Burada maden koleksiyonumuz var. Bu her geçen gün artacak ve bu arada gel hemen şu polis istasyonunu yapmaya başlayalım. Peki polis istasyonu için neler lazım? Hüseyin hiç memnun kalmayacaksın.
Odun, kil. <laughs> Başladık mı?
İkisi de tutmadı.
Aa.
Çakıl artı kum.
Çakıl artı kum. O zaman ben kendi demir versene oradan bana bir tane.
Demir mi? Al. Burada şey de var. Bunları kullan. Şimdi o zaman canlar ben de boya yapmaya başlayayım. Öncelikle bize ne gerekecek? Kemik. Tamam. Bizde lapis var mıydı?
Olması lazım. Kum var mı bizde?
Kum yok.
Yok. Her türlü ikisini de toplayacağım yani, okey.
Şöyle söyleyeceğim. Polis istasyonu açık maviden yapmak istemiyorum. Normalde koyu maviden yapıyorlar çünkü. Ama bunların rengini değiştirme imkanımız varsa değiştiririz.
Aha.
Bakayım renk değişiyor mu? Değişmiyor da renk. Worn denen bir şey oluyormuş bununla. Ve Worn'u istediğimiz gibi boyayabiliyoruz. Ama mavi boyayı nereden bulacağız? Cornflower denen bir bitkiden bulabiliyormuşuz.
Mavi, mavi boya var bende ama açık mavi bu.
Yok, bize normal mavi lazım. Aa.
Burada, şurada.
Aynen gördüm, burada cornflower var. Hüseyin bilmiyorum ki.
Kaç stack lazım? Hayır kum.
Ha sen Hüseyin şöyle söyleyeyim. Bu istasyon A101'den daha detaylı. Onun için sen şöyle git bize bir 5 stack topla.
İkisinden de hemen.
Ben de canlar cornflower toplayayım. Mavi boyaya ihtiyacımız var çünkü. O ne lan? Burada var mıydı bu daha önce?
Ne?
Şu tabela.
Vardı. Ya bir şey diyor, tabelada bir şeyler yazıyor ama ben anlamadım.
Ne bu? 300 blok. Aa. Şuradan 600 blok gitmem gerekiyormuş. Dur merak ettim. Ben buradan bir 600 blok gideyim, sen de orada kum topla. Bu arada ben geldim. 600 blok falan değilmiş. Daha kısa. Bura nere oğlum?
O 600 metre gibi bir şeydir o büyük ihtimal.
Şehire geldim ben. Ben şehir buldum.
Nasıl?
Bildiğin bayağı burası şehir. Bu köy olamaz. Bu çok büyük bir köy için.
Tamam, 5 stack kum geldi.
Oo oğlum bu binalar.
Ne burası?
Lan ne buldun?
Oğlum burası aşırı büyük. Burayı görmen lazım.
Şu an görecek halde değilim.
Oo.
Ben eve geçiyorum.
Oğlum bu adamlar çiftlik miflik kurmuş buraya.
Oğlum orada medeniyet mi var?
Evet. Bir şey değil mi? Biz şehir yapıyoruz diyoruz da bunlar bizden daha iyi şehir yapmış.
Biz daha iyi yapacağız.
Bu arada Hüseyin, oradaki yataklardan birini yat. Ben de hemen yatak bulup yatayım.
Şimdi yatıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var canlar. Ben burayı biraz keşfetmek istiyorum. Yusuf Emre de o sırada oraya yapa dursun. Burası baya baya gelişmiş bir köy. Okçu kulübesi mi bu? Adamların okçusu var.
Oğlum dikkat et de orada. Seni yemesinler.
Oo, ambara çökerim. Ambara çökerim. Yemek ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Bu arada biraz tankı düşürsem iyi olur. Tamamdır. Bura nere? Burada dışkı mı depoluyorsunuz? Rich soil.
Bak adamlar gübre üretiyor kardeşim yani.
Oo.
Biz daha o seviyeye ulaşamadık.
Evet. Gübreleri falan var. Belediye binası var adamların. Bizim bu şehri geçmemiz lazım, böyle olmaz. Oo, oo. Oğlum adamlar bizim gibi koleksiyonluk yer yapmış.
Lan ne oluyor? Ha zombi.
Acayip imrendim bu arada buraya. Ben de böyle yapacağım. Ne?
<laughs>
Oğlum aşırı ama görsen ve aşırı büyük bir yer.
Hallederiz.
Burayı gez gez bitmez ya. Hüseyin ver bakarım bana.
Şurada şu barrel'ın içinde alttaki.
Alttakinde mi? Oo, bayağı güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağız canlar. Bunları ben beyaza çevirmem lazım. Önemli olan beyaz renk. Diğerleri çok önemli değil. Niye olmadı? He, doğru. Kemik tozu boy olarak geçmiyor çünkü direkt. Ve yaklaşık...
En kötü bunlar beyaz çıkarmıyor mu zaten?
He?
Bunlar beyaz boya zaten. Yok, light grey'miş.
Bunlar gri gri. Şimdi Yusuf Emir gel bakalım. Polis istasyonumuzu BİM'in arka tarafına yapacağım. Ama şöyle olacak. Bu depo ama yol şuradan geçecek. Burayı düzleştireceğiz iki bölüm arasında. Yol buradan geçecek. Aklımdaki plan o.
Tamam, mantıklı.
Arkada dursun. Şimdi canlar, bunun için önce ben bir taslak çizmem gerekiyor sizinle beraber. Öncelikle şuradan bir blok koyuyorum. Şu ortaya normalde maviler gelecek. 1, 2, 3, 4 diyorum. Bir beyaz. 1, 2, 3, 4 diyorum. Bir beyaz. Bu biraz içeri giriyor buradan. Şöyle. İlk başta anlaşılmayacak. Anlaşılmaması oldukça normal. Şimdi gelsene burayı bir düzleştirsen ya.
Onun için geldim oğlum. Şeyim yok.
Çimenleri temizle, çimenleri.
Demirim yok.
Çimenleri.
Tamam işte şey yaptım. Kazma yaptım.
He tamam. Sonra burayı yaptık ya.
Çimen dediğim burası değil mi?
Orada değil, orada değil. Şura. Şu boş arazi.
Şurayı mı düzelleştireyim?
Yani burayı blokla kapat. Şu orta kısmı.
Ha lan desene Allah Allah.
<laughs> Sonra canlar. Burada iki blok. Burada bir giriş daha. Burada 1, 2. Buraya kapı konacak. 1, 2. Şöyle bir görüntüsü olacak. Şuraya bir tane daha koyacağım. Şurada iki blok bir pencere. Ve bu da son kısım. Şöyle duracak. Bu bizim polis istasyonunun ön kısmı olacak canlar. Plan bu yönde. Şimdi o zaman biz bu polis istasyonu yapmaya başlayalım. Yüksekliği peki ne kadar olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blok olacak yüksekliği. Bayağı da bir yüksek olacak aslında bakarsak. Burayı ben şimdiden suyla kapatayım. Hatta şu koyarsam. Aynen. Çok da güzel taktik buldum ha.
Mükemmel. Hemen burayı yine kapatmaya devam edelim. Bunu alalım. Sonra burada aşağı su dökeceğiz canlar. Hop aşağı yavaş yavaş insin. Tamam. Burayı da yaptık. Şimdi burayı kapatalım şöyle. Umarım bu sefer bloklarımız yetecek ya. Geçen sefer bir böyle ufak bir blok yetmezliği yaşadık. O biraz tatsız oldu. Bu sefer direkt anlık olarak su döküyorum.
Yeter.
Geçen sefer canlar şu hatayı yaptık. En son döktüm ve bayağı bir karmaşık oldu diyelim. Hani karman çorman bir yapıya sahip oldu. Şimdi direkt anlık olarak.
Bir anda karmaşık craft.
Var zaten.
Yok hayır yani reklam.
Ha, mantıklı.
Reklamlar.
Mantıklı. <laughs> Şuradan gene yukarı çıkacağım. Hatta buranın hepsini dikelteyim ben ya. Şimdi canlar buradaki hepsini neredeyse tamamladık. Ön kısmı bitirdik diyebiliriz. Bizim için önemli olan kısmı da arkasını kapatmak. Arkası biraz dar gözüküyor. Hüseyin şurayı kırmamız lazım ha.
Nereye?
Şu kısmı bir dakika. Şuradan itibaren bir kırmamız lazım. Dur bakayım ne kadar getirebiliyorum ben. Böyle bir çeksem. Bu kadar genişlik yeter mi polis istasyonuna ya?
Yani hapis tarzında bir şey de yapmamız lazım içine.
Aa evet, hapishane yapmamız lazım. Onun için sağda bir tane alan açarız.
Yo hayır karakolların içine oluyor ya böyle hafif. Küçük.
Nezarethane.
Aynen ondan da yapalım.
Ondan zaten iki katlı bu. Bayağı büyük. Alan olur bence.
Ben kırayım mı burayı şimdi? Yoksa alan bu kadar mı?
Yani şöyle. Şuradan dümdüz git böyle. Hatta Hüseyin şöyle yapalım. Sen benim elimdeki küreği al. Al bunu.
Ver.
Ama normal kürek ver.
Yok.
Yarım saattir elinde mi kırıyorsun oğlum sen?
Kırıldı, ben sana normal kürek yapayım.
Ha, getir sen bana normal kürek. Ben de o sırada buraları kapatayım. Bir de çalışma masası getirebilir misin gelirken?
Hemen efendim.
Bir de yatak getir. Burada yatalım.
Paşamım ya hemen. Çalışma masasını buraya bırakıyorum.
Sen yatağa koy, uyuyalım hemen. Yat! Şu an görüntüsü dürüst konuşayım güzel gözüküyor. Ama sana kötü bir haber vereyim mi?
Şu an iyi gözüküyor. Ne oldu?
Getirdiklerin yetmeyecek.
Ay.
Daha fazla çakıl. Arkayı sonra kırarım ben. Sen kırma. Çakıl ve kum getirsen yine.
Çakıl ve kum tamam. Ne kadar tahmini?
Az önceki gibi getirmen lazım. Canlar, üst kısmı tamamen bitirdim. Şimdi yapmamız gereken tek şey burayı suyla kapatmak. Suyla kapattıktan sonra geri kalan işlemleri yapacağız. Bu arada iç dekorasyonunu videoda mı yapalım, videodan sonra mı yapalım Hüseyin ya?
Yani bilmiyorum. Videonun süresine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir.
Evet, onu ayarlayalım. Eğer video çok uzun olursa canlar büyük ihtimalle video arkasına bir düzenleme yaparız. Çünkü videonun başında bir de o binaya gitmeye çalıştık, o yeni şehre. Orası bir 4-5 dakika aldı benim zaten en az. Videoları 20 dakika olarak hesaplamaya çalıştığımızı düşünürsek. Ne kadar toplayabildin?
Kum bitti. Çakılı çok az kaldı. Tamam bitti.
Çok güzel. Gel bakalım buraya. Evet, tamamen şu an kapatmış durumdaydayım. At bana onları hemen. Umarım mavi boyam da yetecektir ya.
Ya light blue olmuyor değil mi?
Yok, koyu mavi yapmamız lazım bunu.
Ha, onu nasıl koyutabilirim? Siyah mı lazım?
Koyultamazsın. Onu ben şimdi de koyu mavi boyaları kullanıyorum. Tamam. Şimdi Hüseyin şey alabilirim geri, küreği.
Burayı kapatmışsın. Dur şuradan giriliyor mu? Ha, ah.
Şimdi Hüseyin senden şunları ısıtsana.
Cam var dur.
Cam yoktu bizde.
Var, ısıtılmış olarak duruyor şeyde.
Aa, getirsen o zaman. Getir getir. Bakayım başka mavi boyaya dair bir şey var mı bizde ona? Aa oğlum 15 tane daha mavi boya varmış, tamam. Çok güzel oldu bu arada bu.
İki stack camım var. Şimdi sana vereceğim. Diğer kumları ısıtmaya vereyim.
Tamam gel buraya.
Ah.
Envanterimde iyice yer kalmadı ha.
Kumları ver.
Ah.
Şimdi canlar şunları bir maviye boyayalım. Neden maviye boyuyoruz? Polis istasyonunun camlarını mavi yapmayı planlıyorum çünkü. Tabii ki de ince cam olacak. Hani onu da söylemeden geçmeyeyim. Polis istasyonunun camları ince cam olacak. Şimdi olay şu. 2 blok yaptık ya. 2 blok çıkıyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Ama burası 2 kat oluyor. Sonra 3. kat hesap ediyorsunuz. 1, 2, 1, 2. Hatta bunu belki bir tık yüksek yapmış olma ihtimalim var onun için. Şöyle. Şimdi bakalım nasıl gözüküyor. Suyla bir değiştirelim yerlerini. Hop aşağı indim. Bakalım nasıl gözüktü. Güzel oldu bu arada.
Bence güzel oldu.
Evet, aynısını buralara yapacağız. Şimdi bu kısmı yaptık. Bu kısım biraz farklı canlar. O yönden haberiniz olsun. Bunun şöyle oluyor bakın. Yani iki blok çıkıyoruz. Şöyle ama yanlarını kapatmıyoruz. Yanlar açık kalıyor. Farkındayım, yanlar birbirinden bağımsız gözüküyorlar. Onu ayarlayacağım ben. Siz o yönden rahat olabilirsiniz. Şu kısım kapı olacak. Buradan ana kapıya giriş olacak. Burası pencere olacak. Yine şuradan 2 diyelim. Koyalım. 2 diyelim. Koyalım.
Oğlum o kenarlardan hırsız geçecek biliyorsun.
Şimdi
<laughs> Hırsız geçecek biliyorsun değil mi?
onları kapatacağız ama onu farklı bir şekilde kapatacağım. Bana acilen su lazım.
Ha. Su a. A.
Şurada var mı su oğlum? Burada var.
Ha ben de yanımda taşıyorum da.
Ben şimdi şöyle yapacağım. Bunları direkt çevirmek daha mantıklı ya. Öyle suyla yapacağım diye çok uğraştırıyor beni. Hatta Hüseyin senin işin yoksa sen kazmayla bunu alıver.
Ver kazmayı bana. Çünkü bu bitecek.
Tamam. Al kaz. Şimdi bak dur vereyim. Şurada vereyim. Kazma. Şu. Şu. Bunları çevir. Bana demir kazmayı ver. Orada bir stek daha var ha. Kaçırma.
Bistek var zaten.
Dışarı attığım bir stek daha var.
Bana vermedin onları. Bana ver o zaman.
İşte yanında zaten.
Lan yok.
Tamam, envanterini almışındır o zaman. Şimdi şu kısımları canlar şöyle kapat. Anam yarım kalbim kaldı. <laughs> Açım ve yemeğim yok. Ölür müyüm ben burada atlasam?
Ölürsün.
Aa! Ben bunları yemeğe çevireyim en iyisi. Hop. Tamam, bir stek ekmeğim var, idare eder.
Bir envanterine baksana.
Ne arıyorsun?
Bir bak bak.
Baktım.
Beyaz bir şey görüyor musun?
Demir blok.
Tüh.
Ne yaptın ki?
Ha bir şey atmadım.
Hop. Ben sana demir blok attım. Evet. Burayı da yaptık diyebiliriz. Kaç tane oldu Hüseyin sen de ondan?
Al geri yolladım. Oğlum uzaya mı gitti lan?
Bir siteyi atmadın değil mi öyle bodoslama?
Hayır bir tane. Lan şey attım sadece. Demir blok attım.
He.
<laughs> Al bir stek.
Ver onları bana. Şimdi bunları çevir.
Ha, demek ki atmamışsın değil mi paşam?
Ne?
Atmamışsın. Atmadın oğlum, sadece bana bir stek attın.
Daha şimdi ürettim onları.
Oğlum eminim de neyse.
Burayı da canlar böyle bir dizayn uyguluyoruz bakın. Nasıl gözüküyor? Acayip iyi. Tabi buradan yukarı çıkmam gerekiyor çünkü boyum yetişmiyor şuraya. Mükemmel. Kırıldı.
Ne kırıldı?
Kazmam.
Ha, boş ver. Yaparız.
Şu ağacın dallarından kırıp bir çubuk elde edeyim de. Bu arada uyumamız lazım. Eve geç istersen.
Ben uyuyorum oğlum.
Tamam geliyorum ben. Bu arada acayip iyi gözüküyor. Sana o kadar diyeyim.
Şu andan güzel gözüküyor ki zaten.
Benim bayağı hoşuma gitti. Şunu da kıralım. Evet, polis istasyonumuz bu canlar. Tabi bu kadarla bitmiyor. Bu daha ne yapılacak buna?
Şuradan şöyle ikişer katlar çekilecek. Burada birleştirilecek. Buraya değil. Şuradan şöyle yapacağız. Buradan şöyle gelecek. Bakın. İki tarafı birbirine bağlamasını amaçlıyoruz. Amacımız o.
Al iki stack.
Sağ olasın. Evet. Burası böyle bağlanacak. Ya da isterseniz hiç benim gibi böyle aralıklı bırakmayın. Direkt birleştirin. Birleştirmek daha güzel gözükecektir gibime geliyor. Ben birleştireceğim. Şuraları birleştirelim. Buralar boş kalmasın. Aynen. Böyle daha iyi oldu. Şunu da şuradan birleştirdik mi? Buradan kapı olacak çünkü. Aynen. Bura bayağı iyi oldu. Polis istasyonumuz.
Yalnız bu kazma kırılırsa ben ne yaparım bilmiyorum.
Ha. Bayağı iyi o kazma ya.
Çok iyi oğlum.
Buradaki çalışmamız ha bendeymiş. Şimdi ne yapıyoruz canlar? Şuradan birleştirdik ya. Burası diğer kata bağlanacak bakın. Şurası. Onun için buraya ikinci kat aşaması yapıyoruz.
Alın bakayım, buyurun efendim.
Hüseyin şu katı kapatmama yardım etsene.
Ben sana atıyorum, sen bana geri atıyorsun.
Şimdi burayı yaptık. Burası bayağı bir karanlık oldu. Aydınlatmamız lazım. Şey var mı Hüseyin sende? Meşale.
Oraya gittim şu an.
Bir meşale getir de. Bura bayağı karanlık oldu çünkü. Şimdi burası alt katımız canlar. Üst kat zaten belli. İstasyon bu.
Ah.
Onları sen koy. Ya da dur ben koyarım ya neyse. Bir pencere önü, bir pencere önü, bir buradaki aralık, bir şu köşeler. Yusuf Emir'e sorsan dizayn yok.
<laughs>
Düzen desen yok. Kafasına göre koyuyor şu an.
Yani ben hep öyle yapıyorum. Kafama göre meşale koyuyorum. Yani neresi karanlıksa.
Konkritler sende mi? Ya da dur ben de şunu versene.
Evet. Bende bir stack var. Ah. Basamak olarak soruyorsun, ondan 42 tane var.
Yok o değil. Şu. Ve bundan daha mümkünse az kullanacağım. Çok lazım bize. Şimdi buradan üst kata çıkış yapmak istiyorum. Üst kata çıkış şuradan olacak. Şuradan şöyle. Buranın üstünü kırabiliriz artık. Gel buradan çıkıyoruz.
Oğlum kafamı vuruyorum ki şuraya.
O zaman orayı da kır. Şöyle.
Easy. Huhu.
Şöyle. Şöyle. Şöyle evet.
Şuna bak, deniz manzaralı karakol yaptık.
Harbi <laughs> yalnız lüks.
Şu ileride deniz var. Lüks karakol.
Burada yaşamak lüks.
Bak ismini de bulduk. Lüks karakol.
Güzel oldu. Şimdi canlar bu üstü kapatma işlemini bugün yapmıyorum. Zaten üstünü dümdüz kapatacaksınız. Onu anlatmamı gerektiren bir durum olduğunu düşünmüyorum. Üstü dümdüz kapatıyorsunuz.
Yani.
İç dizaynını şöyle yapacağız. Bir dahaki bölüm iç dizaynını yapacağız. Hatta o suçlu eğer polis gelirse buraya suçlunun direkt suçunu öğrenmeye başlayacağız. Karakolumuzun dışı böyle ki oldukça güzel gözüküyor bu arada.
Bayağı iyi.
Bir polis yazısı ekleriz şuraya bannerlardan. Onun dışında şu ortaya bir pencere yapabilirim.
155 polis imdat.
Tamam şu ortaya bir pencere yapalım dur. Burası iyi olur. Umarım ortası olmuştur bu arada ya.
Bence ortası.
Emin değilim tam da.
3 3 orta orta.
Orta mı? Şimdi ben çıkmam gereken yere çıkacağım. Burada şöyle bir olay var canlar. Şurayı bir kapatalım. Şu gördüğünüz kısmın bakın şöyle mavi yapıyorum. Direkt şu kısmını. Ve bunu şöyle bir çevreliyorum. Hatta sen olmasan da olur. Aynen. Peki bu neden çevreledim? Şöyle dışarıdan bakınca Hüseyin bir gel.
Neredesin lan?
Dışarıdayım.
Ha, evet.
Mavi yukarı çatı kısmına mavi koydum.
Aa, bu mi tatlı durdu ha.
Tatlı. Şimdi canlar başka ne yapılacak onu söyleyeyim. Tek yapılacak şey şu üstü böyle kapatmak. Yani bunu da şimdi yapmak istemiyorum, dürüst konuşayım.
Videoda yapmanın bir anlamı yok. Arkada ben müzik açar tıkır tıkır işlemlerimi yaparım. Burada size yapılması gereken her şeyi anlattım. Şu anda bu karakol nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Kendi şehrinize de bu karakolu ekleyebilirsiniz. Bence oldukça güzel bir karakol oldu bak.
Bence de güzel oldu bayağı.
Bir dahaki bölüm bunun iç dizaynını yapacağız. Ve suçluyu bulmaya çalışacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir canlar. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.